Bakalım yer çekimi var mı yok mu? Dünya düz mü değil mi? Evet, evet.
Oha!
Evet.
Açılmıyor oğlum, açılmıyor. Gözümü tam kapatınca açılmıyor.
Abi. Sen de vur bir tane. Çok bekliyorum. Bak hep izmarit çimlerin oralar, görüyor musun? Üstünüzle çekin onları.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Osman Can Kuzu kanalındayız. Murat yanımda. Bugün diktatör köle oyunu oynayacağız. Diktatör ne demek? Emir veren, emir saçan. Kendisi.
Bir diktatör sözü, yürüdüğüm yolda bir uyur gezer gibiyim. Kimsenin sözünü umursamam. Sadece her şeyi ben yaparım. Ben bilirim en iyisini.
Şimdiden diktatör gibi davranmaya başladı bu kardeşim.
Bu benim karakterim yani. Ben seçeceğim bunu yani. Ben bunu kaçırmam.
Sen 3 tane köle var. 3 tane köleden bir tane diktatör seç. Ben sana her şeyi yapacağım. Ama seçemezsin çünkü ben seçeceğim. Kanalın sahibi benim ya.
Seni kendi kanalında rezil etmek o kadar güzel olacak ki.
Ya. Hadi gidelim istersen. Ha?
Tamam seçelim hadi. Tamam, seçelim hadi gel.
Gidelim seçelim. Şimdiden alıştırma.
Bakalım neler çıkacak.
İnşallah diktatör ben çıkarım.
Nasıl çekeceğiz? Bunları karıştır Hakan. Sana güveniyoruz. Aramızdaki en şeffaf kişi gibi duruyorsun. O yüzden sen karıştır, biz çekelim. Sona kalan kart da senin olsun.
Aşağıda tut. Abi bak hıngır hıngır yaparak kağıdı almayın.
Tamam yap.
Herkes sırayla çeksin amına koyayım.
Evet, hemen sıra.
Aynen öyle açık büfe gibi davranmayın ha.
Bak bak.
Ben şunu ben alayım, şunu ben alayım, şunu ben alayım.
Ben abicim. Ben başta söylemiştim zaten.
Sana mı çıktı?
Aa sarı gördüm, vallahi gördüm.
Ben köleyim abi.
Arkadaşlar sarı diktatör çıktı.
Ya.
<laughs> Ya. Aa
Bir dakika, bir dakika, bir
Aa.
özür dilerim. Özür dilerim diktatör.
dakika. Bir dakika. İlk önce bunu yazanı ben cezalandırmak istiyorum.
Ya tamam tamam.
Diktatör.
Diktatör.
Diktatör yazmış. Şu T'yi niye yandı? Onu da D yapaydın a**ayım.
He.
Diktatör yapaydın.
Diktatör ne yapayım ya?
Yani bu niye T kalmış ya?
Başkanım.
Aklımda öyle kalmış yani. Hayır abi.
Sultanım.
Evet, diktatör yazması gerek.
Başlıyor herhalde şimdi.
Hakan sen yazdın herhalde.
Aa diktatör oğlum.
Sultan oldu oğlum adam.
Ben dedim başta zaten. Hemen başlıyor muyuz şu an?
Sultanım ben zaten...
Gözlüğü getir. Niye düşürdün onu? Neyse sakin olacağım.
Başkanım size başkanlık çok yakışıyor kesinlikle.
Evet, söyle.
İlk öncelikle fikirlerimizi almak ister misiniz?
Ya ilk koltuğa girer girmez bir güç zehirlenmesi yaşadım. O yüzden öyle oldu. Şu anda biraz daha mütevazı olacağım, özür dilerim. Bir güç şeyi geldi.
Önemli değil.
Bir coşku, ego geldi.
Estağfurullah.
Evet arkadaşlar diktatör çıktım. <laughs> Yani bir de direkt benim diktatör çıkmam. Hepinizde herhalde bir
Ben gönlümden sizi geçiriyordum.
Ben dedim sana.
ya galiba bir şey oldu.
Seçilmeden önce demedim mi? Ben dedim.
Herhalde bir böyle bir acaba hile mi var içinde?
Düşüncesi geçti herhalde. Hanginiz o düşüncelere kapıldınız?
Ben hiç kapılmadım şahsen.
Ben köle olacağımı biliyordum zaten başkanım.
Ben başta söyledim, köleyim dedim.
Başkanım diyebilir miyim ben size?
Ben sultanım demek istiyorum
Dede başkanım.
Tamam.
kendisine.
Ben başkanım diyeceğim.
Ben karış.
Şimdi beyler, ben böyle biraz fantezileri olan bir diktatör. Yani size her şeyi yaptırabilirim, anladınız mı? Ben çünkü yani <laughs> beni normalde de biliyorsunuz.
Evet.
Ben durmam. Şimdi fikirlerinizi söyleyin bana.
Hadi bakalım.
Ne yapalım bugün?
Başkanım. Aa, bizden fikir mi alıyorsunuz?
Ben diktatörüm lan, düşüneceğim mi ben?
Doğru.
Birbirimize
Bugün
Ben diktatör olmuşum, ben düşüneyim mi?
yapacaklarımızı
ben hemen düşünüp geliyorum.
Hakan, ben dışarı gideceğim, tamam mı? Şuraya.
Başkanım.
Orada çayımı yudumlayacağım.
Tamam.
Ve şöyle dediğim anda bakmayan olursa hepinizi döverim.
Tamam. Başkanım.
özür dilerim.
Birbirinize dövdürürüm, tamam mı?
Tamam.
Beyler, beyler! Beyler!
Oğlum bağırdı adam, bağırdı.
Çağırdım ben, zihnimde düşündüm, niye anlamıyor? Niye empati halinde değiliz?
Başkanım, geldik başkanım.
Göstermelik yapma ama yalakasın ya, o yüzden seviyorum seni, biliyor musun?
Sağ olun sultanım.
Yani çok açık bir yalakasın yani.
Sultanım, elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz size.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol. Ben sana abi diyordum değil mi Tolga küçükken?
Evet başkanım, işte devir değişiyor.
Ya.
Her şey olabilir.
Atıl kurt.
Tut abi.
Benim hayvanları ne kadar çok sevdiğimi siz bilmiyorsunuz galiba. Haysiyetsiz, onursuz. Lan gelin buraya. Oğlum ben söylemedim ama kurdu götürün diye.
Kesinlikle öyle bir şey yok.
Kendisini alalım dedik ya.
Bir dakika.
Şimdi sen ilk önce görevini yap, sen konuşma.
Başkanım.
Git oradan ne yiyeceksen al onu, burada bir amuda kalk, şurada bir dur. Öyle ye. Bakalım yer çekimi var mı? Çünkü ben Newton'a inanmıyorum.
Kimmiş?
Newton'a güvenmiyorum yani.
Pas geçtik yani, imkansız bir şey ama.
Hadi. Ya sen fikir misin? Ben fikir dinler miyim? Fikir nedir ya?
Sultanım kesinlikle dinlemezsiniz, siz kralsınız çünkü.
Fikir nedir ya? YouTube tek kanal olsun istiyorum. Tek kanal o da ben. Bakalım yer çekimi var mı yok mu? Dünya düz mü değil mi? Dünya düz. Ben de böyle deniyorum. Yani ben ne sonuç bulursam o çıkacak. Ne oldu orada?
Başkanım.
Dengesi bozuldu başkanım.
Yengem Tolga ittirdi de.
Tamam, bir daha dene. Görmedim ki çünkü olayı görmedim.
Bakın başkanım.
Başkanım.
Şimdi buradan yutacak. Yuttuğunda buraya geliyor.
Doğrudur başkanım.
Buraya geliyor mu gelmiyor mu? Gelmiyorsa ne oluyor? Bu sefer yer çekimi nasıl karşı koydun oluyor.
Ben tutuyorum.
Başkanım iyi mi biraz da?
Tuttun mu?
Ne oldu orada görmedim.
Yuttum başkanım, görmedim.
Yuttun mu gitti mi?
Başkanım görmediniz mi? Yuttum ya.
Yuttun mu? Ha.
Biraz daha vereyim mi başkanım görmediyseniz?
Bir tane ver. Sadece tek tane ver.
Başkanım iyi mi hemen de?
Son bir tane daha ye. Biz çünkü tam o deney sırasında gittin sen.
Ver. Bir tane ver.
Verdim bir tane başkanım. Ağzında şu an.
Tamam şimdi sen konuş ama de ki
Yuttu. Çiğnemeden.
Yuttum başkanım.
mideme gitti gitmedi de.
Mideme gitti.
Gitti mi? Nasıl yer çekimi var? Bak yalan.
Evet, yalanmış başkanım.
Anlayabildik senin sayende.
Adamın gözleri kıpkırmızı oldu başkanım.
Başkanım başım döndü.
Burada çok sinek var ya.
Buyurun başkanım.
Bana bir dans et.
Dans.
Güzel bir dans. Yani yok.
Hangi yöre?
Oğlum halkın içinde kadın yok.
Kucak dansı mı başkanım?
Birinizi karım yapmam
Oğlum biraz kıvırt kıvırt.
<laughs>
lazım.
Kıvırt kıvırt biraz.
Biz soyumuzu nasıl ilerleteceğiz?
Başkanım beni yapmayın.
Bu muyuz?
Tabii nasıl oyunu ilerletecek başkanımız, sultanımız?
Birinizi en benzeyeninizi çevirmemiz lazım. Zenneden yavaş yavaş hadıma, hadımdan haremi de koruyacak hadım yapsak ne olur? Harem yok ki.
Başkanım güzel oynuyor vallahi, Allah çarpsın. Ama biraz daha belde sıkıntı var.
Sağ olun.
Biraz daha kıvırtması lazım.
Biraz zamanla olur. O da
Sen göster o zaman ona.
Başkanım ben haşa anlamam ki.
Bir göster nasıl o dans yani. Çünkü çok eleştirdin, eleştiren bilir herhalde. Göster.
Yok ben televizyonlardan gördüm başkanım.
başkanım yapsın. Öğrenmek istiyorum kendisinden.
Hadi bir görelim. Satsak mı bunu ya? <laughs> Şunu satalım ya.
Sultan şaka mı yapıyorsunuz? <laughs> Dalga mı geçiyorsunuz? Anlamadım şu an ya.
Bak habire sinek geliyor bak, görüyor musun? Sen soyun, Osman üzerine bal sürsün. O sorunu çözün. Yanımda ballı otur. Şurada bal sürülmüş şekilde yanımda. 5 dakika içinde ha. Komple sür, komple.
Başkanım.
Bol sür ama sen de yani. Sürsene hadi artık. Bu böyle biter mi ya?
Ya bu nasıl?
Evet, evet.
Oha! Ha!
Evet, evet.
Tamam.
Sür ya. <laughs> Biz böyle bir video çekecektik diye gözlük takmış bir de bak bak. <laughs> Konuşuyor başkanım. Ne dedin bir daha anlat.
Osman'ı da ballayacağız.
Ha.
İki taraftan koruma olacak size sineklere karşı.
Kötü fikir başkanım. Görüyorsunuz.
Bir dakika lan, aklıma bir şey geldi. Seni de ballayacağız.
Çok güzel fikir.
Çok güzel. Benim nasıl aklıma gelmedi ben hayret
Vallahi.
Birden geldi ya.
ediyorum.
Bak dalga geçiyor. Öyle mi döküyorsun? Gözünü açamaz adam. Nasıl sineği görecek? Gözüne sürme gözüne. <laughs> Adam gözünü açamaz salak herif. Şey yapın ya. Bak yerlerde hep izmarit var.
Masaj yapayım mı başkanım size?
Bak hep izmarit çimlerin oralar, görüyor musun? Üstünüzle çekin onları. Ha.
Bu Winston kim acaba?
Başkanım dayınız.
Dayıma da söyleyeyim bir daha burada sigara içmesin.
Yüzüne nasıl? Gözü açılmıyor.
Bir daha yapsana.
Açılmıyor oğlum, açılmıyor. Gözümü tam kapatınca açılmıyor.
Biz çok çirkiniz, siz çok yakışıklısınız başkanım.
Başkanım.
Bu konuyu örnek verdim. Teşekkürler, teşekkürler. Arkana bakmadan yürü kamera. Kalk ayağa. Seyirciye bir şey yaptırmam lazım. Ne yaptırayım? Yorum atın aşağı. Kaç tane atsınlar?
Başkanım.
At işte 10 tane atın her biriniz. Bir de like at, like'a bas. Onu unutma. Abone ol, katıl, katılırken 250 TL ver. Senin Instagram adresini vereyim mi?
Verin başkanım, yani size kalmış siz.
Tamam, Instagram adresini alın, şifresini veriyorum.
<laughs> Başkanım.
Kimi seçeceğiz yazın. Sen gel, sen gel.
Bilmiyorum ama 15.
Tekleme dedi başkanım.
15 yüzyılın ortalarında yükselmeye başlayan ve
15 yüzyıl ne?
15 yüzyıl ne demek ya?
15. yüzyılın
Bir tane vur.
15. yüzyılın ortalarında
100 yılın dedi, bir tane daha vur.
15. yüzyılın ortalarında yükselmeye başlayan ve bu kaç?
Vur bir tane.
Salla işte kafanla.
17.
17 yüzyılın sonlarına kadar da
17
Vur bir tane.
genişlemesini
yüzyıl dedi.
Sen çok dayak yiyeceksin.
sürdüren Osmanlı İmparatorluğu Karl Marx'ın ifadesiyle Orta Çağ'ın yegane hakiki askeri ülkesiydi. 1954 yüzyılının başlarına gelindiğinde
Aa. Vur bir tane.
Öyle bir yüzyıl mı var?
1954
Sert vur ha, anlamıyor ya.
kaç bu?
Bir tane daha vur.
Abi.
Hadi Tolga sen de vur bir tane.
Ekonomik gelişiminin
Çok bekliyorum.
bir
Hiçbir bok anlamadım kitaptan ha.
Ben de anlamadım.
vurdurtarsanız böyle olur.
Vurdurtarsanız dedi yanlış.
Yanlış konuştum.
Tekledi başkan.
Halkların milli tarihlerinin bir parçasıdır. Dolayısıyla da imparatorluğu
Vur.
gözüme vurdu başkanım. Göremiyorum, okuyamam ben.
Osman'a ver, Osman okusun.
Dolayısıyla da Osmanlı İmparatorluğu'nun araştırılması, farklı dönemlerine ait kaynakların ortaya çıkarılması sadece Türkler ve Türkiye tarihi açısından değil, aynı zamanda tüm eski Osmanlı bölgesi açısından da büyük öneme haizdir.
Helal lan sana, çok güzel okudun. Tutsana. Tut. Çok güzel anladığım cümleleri ben vuracağım sana. Bak helal olsun sana, bak helal. Sana helal olsun.
Başkanım ben de öpeceksiniz sandım. <laughs> Şok oldum ya. <laughs> O zaman düzgün okumasam da olur. İki tane de tokat yiyoruz. Serbestsin başkanım.
Sonunda bu.
Bana baştan söz.
Serbest, serbest tokat ya. Evet arkadaşlar, şimdi ben birine dövme yaptıracağım da acaba kime dövme yaptırsam?
Ne yapıyoruz?
Yani Osman'a mı, Hakan'a mı, Tolga'ya mı?
Bence söz sizindir.
Dövmeci de mi katılsın, o da mı?
Yapasın diyorsun.
Yani Hakan çok cazip geliyorsun gözüme, biliyor musun?
Değil mi? Parlak gözlü.
Çok müsaitsin dövmeye.
Dövmeci kendine de aynısını yapsın.
Şöyle bir şey yapalım. Ben diktatörüm zaten.
Yapılır ya.
Siz hepiniz dövmeciye dövme yapın.
Yok.
Başkanım bana uyar.
<laughs>
Benim için sıkıntı yok.
Bana da
Olur mu?
Zamanda ne yapmıştım var yani bizim.
ben yaptım. Ben de M yaptım.
En başından beri buydu değil mi?
Evet, dövmeci de katıldı.
Evet.
Ve şimdi tanıdı bizim gerçek yüzümüzü. Hakan'ı seçeyim ya.
Başkanım doğru söylüyorsunuz. Çok haklısınız. Müzdaribim ben bu konudan dolayı.
Salak yanlış kelime.
Kelime yanlış, dur. Toplayacağım.
Şimdi kendini ifade edemiyor ya. <laughs> Ben nasıl inanayım? Yani bende empati var mı sence?
Kesinlikle katılıyorum. Sizde sıfır empati, sıfır duygu sultanım.
Hani ben düz mantık, bana mantıklı mı? Tamam.
Tamam başkanım.
Tamam o zaman sana yapılacak.
Ama Tolga'ya da yapalım. Osman da...
Oğlum benim her yerime dön.
Haşa, ne tövbe estağfurullah.
<laughs>
Başkanımızın ağzından öyle bir kelime çıktı mı? He sultanım?
Ya çok komik oluyor ha.
Tamam o zaman güzel bir şey yapalım o zaman.
Galeyanlara gelmeyin.
Değil mi başkanım? Tekim.
Ha, güzel güzel yapacağız zaten.
Al eksiyiz.
Değil.
Nasıl?
Vallahi.
Kaç yazacağız?
Skoru Hakan'ın bacağına mı yazacağız?
Kaç yazacağız? 3 mü?
Murat'a 100 yazacak.
16.
Bana 100 yaz, onlara çizgi çizgi.
Yapmayın oğlum. Ya dur. Ben korkuyorum kanka.
<laughs>
<laughs>
Başkanım neden oldu?
Oğlum başkan.
Oho, şunu iki tokatlayalım ya.
Aa, öyle olmaz, öyle ayak çekilmez yani.
O tıraşlamış bile.
Ben çok korkuyorum. Dua yazdın amına koyayım oraya.
Kes.
Kestim başkanım.
Ver bana.
Ben de bunu aldım. Fazla mı bana? Bayağı almışım ben ama.
Tamam, bunlar bende kalsın. Dağıt, güzel bunlar.
Bende çok kart var ya.
Bütün aslar, papazlar, kızlar.
Bana biraz vermen lazım.
Oradan alma. Oradan hayır hayır al.
Hayır, oradan alacağım ben. Sen niye veriyorsun ki onları bana?
Ya ben.
Hepsi bende ha. Güzel el.
Estağfurullah başkanım, sizin için özel olarak attım.
Güzel el dağıttın.
Teşekkür ederim.
Gerçekten de böyle yapmıyorsun değil mi? <laughs>
Başkanım çok ses çıkarıyor oradan.
Kim önde?
<laughs> Siz başkanım siz.
Kim önde lan? Kim önde lan?
Siz başkanım.
100
Başkan önde.
Ben öndeyim değil mi?
100 bölü.
Kim yetişiyor bana? Biri yetişen var mı?
Başkanım siz hep 100'sünüz.
Yok başkanım.
Tamam.
Ama devam edelim başkanım.
Koz ver. 3 koz ver. Eli dök. Ben aldım.
Gel.
Başkanım nasıl yeri döküyoruz? Oynamadınız ki daha.
Başkanım yeter artık.
Başkanım.
Yaz bana 100 yaz. Onlara eksi eksi.
Ama böyle hiç oyun oynanmaz. Başkan hile yapıyor.
Başkanım yani.
Artık yeter. Demokrasi konuşuyor.
Bana 100 yaz.
Demokrasi, başkan hile yapıyor. Hakan sen ne diyorsun?
Başkan hile yapıyor. Başkan hile yaptı.
Oğlum diktatörüm, manyak mısın? Bir şey söyleyeceğim. Hile yapıyorum.
Adam hile yapabilir.
Bunu da kes. Aç, ne çıktı?
Bunlar çıktı başkanım.
Tamam, bende. Yaz. 100 yaz bana, onlara çizgi çizgi.
Başkanım daha bitmedi ki başkanım.
Oho.
Nasıl oldu ki bu?
Ben toplam 200 oldum yani.
Bir dakika.
Onlar çizgi çizgi.
Başkanım bakın.
Artı 100 yüzü.
Toplama artı.
Burada
Aynen.
<laughs> Aşağı doğru iner bu. Bütün bacağı herhalde bugün kapatırız.
100 yaz.
kes.
Çok büyük o.
Siz ikiniz Hacivat'la Karagöz oynayın. Ben ona gülüyorum ha. Çok komik oluyor.
Başkanım.
Nerede?
İkiniz oynayın. Ben izleyeceğim. Sonra uyuyacağım burada.
Hadi.
Acaba sen misin?
Hadi lan. Aa, niye bekliyor?
Bak tamam baş.
Ben de mi oynayacağım başka?
Ben sen dur. Senin gece senin işin benimle.
Ha.
<laughs>
Karagöz'üm, Karagöz'üm.
Efendim söyle lan, ne var yine?
Ne yaptın bugün?
Pazara gittim, domates aldım. Ha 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 ha.
Tekel tekelden alkol çalmışsın. Karagöz'üm.
Sen bana vuruyorsun ya, ben de sana vururum. Al sana. Seni gidi Hacivat, seni gidi Hacivat.
Seni gidi Karagöz, seni gidi Karagöz.
Sen bana kara göz dersin ha.
Apacanlar.
Ben de sana cin gözlerim.
Apacan.
Al sana.
Ulan fırlama ya.
Ha ha ha.
Ah, canımı yaktın.
Fırlamaya bak.
Seni gidi Karagöz müydün sen? Hacivat mıydın? Kimdin?
Hayır ben kara gözüm, al sana tilki gözüm. Al sana hacı. Al sana hacı.
Seni ulan piç herif ya. Nasıl geliyor aklına hemen? Yeter. Şey yap. Alın bunları. Harika oynadınız. Bana verin ödülü.
Dıt dırırıt dırıt.
Kaldır. Kaldır Murat Sakaoğlu adına.
Bu Murat Sakaoğlu adına sultanımız için kaldırıyoruz bu ödülü.
Çok güzel izledi bugün. Biz kendimizi alkışlayalım.
Adına. Alkışla hemen.
Tebrik ederim.
Kaplatmak için mecbur dövme yaptırmak zorunda kaldım. Hakan bir şey diyeceğim mi?
Aa, hayır. Çok kötü.
Ne yaptırıyorsun şekil?
Heykel çizdiriyor.
Ha güzel.
Baksana şuraları nasıl kapat. Daha kapanıyor.
Gerçekten putperestmiş lan adam.